Merhabalar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evet, bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Videomuzu herhalde ya cumartesi ya pazar artık bilmiyorum. Hangi gün denk gelirse o zaman koyarız. Çünkü bugün yetişmeyecek, akşam oldu. Hemen bir alışverişten geldim. Semih'le Melih bugün beni hem gezdirdiler hem de dedik biraz ihtiyaçlarımız vardı, onları aldık. Daha yeni eve geldim. İnanın şu pırasanın kokusunu bile yani bazen normal şeyde böyle tuhaf gelebilir, kötü kokabilir ama bu kokuyu alabiliyorsanız ne mutlu. Niye derseniz rahatsız olunca hiçbir kokuyu hissetmiyor insan. Hayırlısı yarabbi. Bir şey yok herhalde. Hastane arabası geçti evimizin önünden de. İnsan ister istemez gözü orada oluyor. Bu arada Semih'i çekiyor ama o bir şeyler sorarsam cevaplarsa <laughs> onun için şöyle hemen bir pırasamızı koyalım. Şeyime başlamadan önce, eşyalarımı göstermeden önce aklımdayken söyleyeyim. Bizi hem YouTube'dan hem Instagram'dan çok sıkı takip eden, sadece ismini söyleyeyim, Duisburg'dan Nesrin Bacım bugün ameliyat oldu. Kendine yazdım ama tekrardan buradan geçmiş olsun diliyorum. Rabbim şifa bekleyen herkesin yardımcısı olsun. Onun vesilesiyle de herkese selam göndermiş olayım. Çok çok geçmiş olsun. Hemen şöyle domates aldım. Domatesi de gelir gelmez kızlar ekmek arası hazırladılar. Hemen yediler. Şöyle domatesimiz var. Ondan sonra bir tane tost ekmeği aldım evde bulunsun diye. Ondan sonra tekrardan küçük tost ekmeğimiz var. Bunlar böyle Lidl'in şeyleri. Şöyle her zaman gösteriyorum. Biz Lidl'den hep bunları alıyoruz. Semih'im geçen babamla videoyu çekerken beni bir öksürük tuttu videoda. Kapatamadım da. Öksüre öksüre videonun yarısı geçti herhalde. İnşallah bugün öyle bir şey yaşamayız. Bugün biraz herhalde ekmeği birkaç yer gezdim. Farklı farklı yerlerden aldığım için abartmış olabilirim ama olsun artık. Hafta sonu yenir. Tekrar böyle bir ekmek daha almışım. Şöyle evde bulunsun. Ondan sonra şöyle iki tane çay aldım. Normalde ben bu çayları genelde 1 litre diyorum. 1 kiloluk alıyordum büyüklerinden. Geçenlerde bir ağzım yandı. Hatta sizlere de söyledim. 1 kilo çayım bayat çıktı. Onu çöpe attıktan sonra şimdi hep böyle yarım kiloluk alıyorum. 2 tane çay aldım şöyle. Vay meleğim vay. Ondan sonra ne oldu, gelecek mi?
Yo, beni çağırdın da.
Görünüverdin ya oradan, onun için dedim. Yakışıklı meleğim de geldi geldi değil mi?
Evet.
Meleğim bu alışverişten yarı memnun yarı memnun değil. Niye derseniz?
Zepseler var.
He, alışverişte domates var, domatesi sevmiyor. Pırasa var, sevmiyor. Biber var, biberi sevmiyor. Diyor ki anne onlara diyor boşuna para, çöpe atıyorum parayı.
Onlar lazım değil ki bize.
<laughs> Boşuna para diyor sevmediği için. Ben de aksine çok seviyorum yani. Zepsesiz bir hayat düşünemem.
Vay Melih, sen beni güldürüyorsun. Ay Allah da seni güldürsün ya. Şöyle hemen ikişer tane mi aldık bunlardan?
Ja.
Zor üç mü? Şöyle Kaufland'a girmiştik. Bunlar çok güzel oluyor. Şöyle çikolatalı mısır patlakları var içerisinde. Gayet güzel oluyor. Fiyatları da Kinder Riegel'le bunların aynıydı herhalde. Ya da bunun paketi 1.69 indirimde, bu da 1.79 mu? Öyle bir şey değil mi? Şöyle Kinder Riegel'le bunlardan aldık. Bizim evde zaten bunlar eksik oldu mu yemek eksik gibi çocuklar arıyorlar. Ekmek, evet. Hakikaten biz bugün var ya bakkal amca gibi olmuşuz. Her yerden gittiğimizden ekmek. Burada Kaufland'a girmiştim. Bu taze ekmek yani günlük böyle kesilen. Hadi dedim bir de bundan da alayım. Şunu açmasan zaten bunlar bir hafta 10 gün hiçbir şey olmaz. O yüzden evde aracığıma dedim olsun daha iyi. Ay maşallah. Vallahi şu torba kalkmıyor yerinde. Kalkmadığı gibi de yüklü yani. Şöyle masanın üzerinde az bir şey görünebilir de. Yine öksüreceğim gibi ama hadi neyse bakalım. Hemen şöyle işte 2 kilo kusur yani 2 kilodan biraz fazla kıyma aldım. Kıymam da yağsız kıyma. Ben hiç yağlı kıyma kullanmıyorum. Geçenlerde bir yere alışverişe gitmiştim yine Türk bakkalına. Böyle geç saatte girdim. Yağsız kıyma da kalmamış. Yağlı kıyma aldım o zaman az yani 2 kilom ne pişman oldum. Yani bana göre değil. O yüzden hemen söyleyeyim. Çoğu takipçilerimiz de böyle yani farklı yerlerde yaşayanlar fiyatlarını da çok merak ediyor. Çok soruyorlar. Burada bizim yağsız kıymanın kilosu 9 euro. Yani 8.99 9 euroymuş. Ben buna 18.88 şöyle para verdim. 19 euro diyelim işte. Ondan sonra vallahi bugün hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın üzerinde de resimden anladığınız gibi belki çok uzağız da şöyle görünebilir. İki tane Türk bakkalından bamya aldım. Ben genelde bamyayı bizim çocuklar sevmiyor ama belki Semih yiyebilir. Eşimle biz çok seviyoruz. Etli yaptığımda bamya güzel oluyor. Bu da Türk bakkalında genelde böyle bamyalarda hiç Türkçe yazı yazmıyor. Hep burada Arapçası yazıyor işte. Bir de Almancası zaten okra yani o bamya demek değil mi? Almancası. Öyle de anlayabilirsiniz. Şöyle iki tane bamya aldım. Bunları yemek yapacağım. Ondan sonra hemen tekrardan şöyle böreklik peynir aldım. Geçenlerde börek yapmıştım. Güzeldi. Şöyle peynirimiz var. Bu da <coughs> fiyatı 2.99 mu? Öyle bir şey olması lazım. Böreklik peyniri. Onun yanında bir de kahvaltılık peynir aldım. Kahvaltılık peyniri de 5.50 mi? Böyle bir şey olması lazım herhalde. Bir tane de böyle bundan aldım. Evde bulunsun diye. Ondan sonra şöyle salam aldım. Salamı yeni bir tane aldım çünkü her zaman söylüyorum. Eşimle benden başka yiyen yok. Bizim çocuklar işte olanlar hele salammış, pastırmamış öyle şeyleri yemiyorlar.
Ondan sonra şöyle sosis aldık. Bu markayı hep size söylüyorum yani. Her zaman da kendi paramıza da aldığımı söylüyorum. Yani izleyenler varsa yeni, yanlış anlaşılmasın. Sadece böyle memnun kaldığım şeyleri işte sizlere söylüyorum. Yani şu güzel bu güzel diye. Yoksa ben de sizin gibi her şeyi parayla alıyorum yani. Reklam falan değildir. Bu gerçekten güzel. Şöyle sosisimiz var. Bu da aynı marka mıydı Semih Bey? Evet, bu da aynı marka. Bir de bunun böyle nuggets'i var. Bu da güzel oluyor yani nuggets. Geçen de aldık kahvaltıda, gayet güzeldi. Kameraman Bey onayladı. Dedi ki evet anne güzel dedi. Yani anlaşılmıştır. Hatta şöyle dışarısı soğuk ama yine de böyle aklıma et alacağım zaman ben böyle buzlar alıyorum. Hemen böyle etlerin yanına koyuyorum. Biraz dışarıda gezerken en azından diyorum etlere bir şey olmasın. Bu da neymiş? Boş torbamızmış. Şunu da gene dolaba koyacağız. <coughs> Enerjilerimiz vardı. Şurada 3 tanesi eksik. <laughs> Onları da yolda hallettik. Biraz gezerken enerjimizi de içtik. Vallahi gezdik geldik işte. Alışveriş bahane, çocuklarla gezme iyi oluyor. Böyle birazcık şey oldum. Yalnız video çekmek de iyi değilmiş. Kameraman konuşmayınca saat hızlı hızlı akıyor geçiyor. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok böyle arkadaşlar.
İyi. <clears throat>
Ay vallahi dediğim gibi <coughs> yok, bu şeyi videoyu daha fazla uzun yapamayacağız. Niye derseniz hem rahatsız olduğum için hem de bende guatr var. Biraz böyle fazla konuştuğumda hemen öksürük tutuyor. Onun için birazdan tekrar devamını çekeriz. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle mis gibi bir bamya yemeği kokusu göndereyim. Sever misiniz bilmiyorum da. Vallahi bizim evde eşimle biz bamyayı çok seviyoruz.
Taze olacak, küçük olacak, mermi gibi olacak.
Evet. Ama bunlar şeymiş bak, bu sefer aldıklarım biraz daha küçükmüş.
Ton kurşun maşallah. Adam
Hayır ama daha önce almıştım ya, onlar daha büyüktü.
Ha.
Kesmiştim ortalarından. Sana da bir şey yaranılmıyor ha.
İşte ne yapacaksın böyle.
Vallahi. Allah Allah. Ta gittim soğukta bamya buldum geldim. Büyük diyor.
Ah garibim. Nerede? Dağlara uçtu. Ağrı Dağı uçtu.
Tabii Ağrı Dağı'ndan getirdim bu bamyayı. Ağrı Dağı'na selam olsun.
Ağrı Dağı.
Yani bakın böyle hiç bölmeye gerek yok. Daha önce almıştım. Onlar bayağı büyüktü. Onları böyle ortasından kesmiştim.
Tek şey almayacağım gülüm. Kavanoz oluyor ya.
Onlar çok ekşi oluyor değil mi?
Allah. Deli insan onlar.
Konservesi. Bu direktmen böyle dondurucudan. Bizim Ege'de, Simav'da özellikle böyle düğün yemeklerinde etli bamya yapılır. Tabii o bamyalar biraz daha minik minik olur. Çok güzel, çok lezzetlidir. Vallahi bamya yemeyenler varsa bugün bizim videodan sonra yesinler.
İpi güzel ya.
Burada da hemen salata malzemelerimi hazırlıyorum. Yemeğin yanında iyi gider. Tam böyle kış ayına yakışır yani, her renk var. Yeşilinden orancına, kırmızısına, mor lahanasına. Böyle bir de salata hazırlayacağım.
Orange Türkçesi ne ya?
Orançın mı?
Ha.
Oranç neydi? Portakal rengi mi?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Oranç ne ki?
Orange neydi ya?
Oranç ne oluyor acaba ya?
Vallahi bilmiyorum ha.
Ben de bilmiyorum oranç neydi acaba?
Şimdi düşünüyor 2 saat böyle huyu var düşünüyorsun.
Düşünüyorum da oranç oranç. Portakal rengi mi acaba oranç? Bilmiyorum ki.
Vallahi bir isim vardı ya.
Ben de bilemedim. Oranç işte, anladığınız havuç. Bu ne oluyor?
Şimdi bir soru sordum ben.
Orançı bir yazsanız vallahi şimdi şeyi aramaya mı gidelim Google'e ne yazıyor diye.
Google amca sor.
Google amcaya bir soram neydi diye unuttum. Böyle bir salata hazırlayacağım. Bugün de havanın var ya inanılmaz güzel maşallahı var. Sanki böyle baharın habercisi gibi ama inanmayın. Bir iki saat sonra güneş geçer.
%100.
Hemen şunu da söyleyeyim. Eğer bamya yemeği yapıyorsanız bamya yemeğini birazcık limon sıktıktan sonra hiç karıştırmayacaksınız. Karıştırırsanız sünme yapar. Bakın benim hiç sünme olmayacak. Çünkü karıştırmadığım için.
Sürme şey mi oluyor böyle?
Sünme uzuyor böyle yani.
He he, doğru.
Evet. Ama karıştırmazsanız o zaman uzama falan olmuyor. Hadi bakalım midemize gitsin birazdan. Afiyetle yiyelim. Evet, bamya yemeğimiz oldu. Onu kenara aldım. Salatam da oldu. Salatamı da hazırladım. Şimdi çocuklara mantı yapacağım. Onlar da mantı istediler. Şöyle iki tane sarımsağımı rendeledim. Burada da kendi yapmış olduğum yoğurdum var. Güzelce yoğurtlu, soslu bir mantı yapayım. Bugün bizim yemeklerimiz bu şekilde. Bamyamız, mantımız ve salatamız var. Allah bereket versin. Bismillah. Şöyle hemen taze kıyma almışken dedim güzelce bir sulu köftelik hazırlayayım. İyi oluyor dolapta acilen bir yemek aklına gelmediği an çıkar. Sulu köfte olsun, işte sarma olsun, mantı olsun, böyle şeyler hazır yemek oluyor. Ben de hemen şöyle bize bu iki pişirim falan olur. Hazırladım. Evet, gayet güzel de donmuşlar. Şimdi hemen torbaya koyacağım. Herkes bunu farklı farklı yapıyor. Bazıları mesela patatesle yapıyor sulu köfte. Bazıları sadece nohutla yapıyor. Böyle değişik yapanlar da var. Ben patatesle yapıyorum. Böyle hadi bakalım. Şimdi dolaba kaldırayım. Aslında biraz da mantı yapasım vardı da. Ona da bugün zamanım yok. Geç oldu. Bunları kaldıralım. Mantıyı da başka zaman inşallah. Şurada bir kahve içeyim de biraz hem dinleneyim.